Kanka. Efendim kanka. Bir şey söyleyeceğim. Bugün bizde kalır mısın? Kanka kalırım ama annem izin vermez ki. Kanka annenden ben izin alırım. Bugün kal işte, bak saat de geç oldu. Ama kanka annem izin vermez. Tamam, benim annem senin annenle konuşsun, belki izin verir. Bilmiyorum kanka, denememiz lazım. Kanka tamam, ben hemen anneme söyleyip geliyorum. Anne anne bir gelir misin? Efendim kızım. Anne, bugün Tarçın bizde kalabilir mi? Kızın annesine sormak lazım. Şimdi ben tamam izin veririm de onun annesi izin verir mi bilmem. Anne sen konuşup izin alsan olur mu? Tamam kızım, ver telefonu ben konuşayım. Yes, inşallah izin verir. Anne ara. Tamam. Alo. Aylin Hanım, bizim kızla sizin kız konuşmuş. Birlikte kalmak istiyorlarmış. Kanka inşallah izin verir. Ya delireceğim, çok güzel. Birlikte kalmak istiyorlarmış. Kalabilirler mi? Ha tamam. Tamam. Zaten onlar şey yaparlar. Geç yatmazlar. Tamam o zaman. Tamam. Görüşürüz. Kızlar bu seferlik izin verdi ama bir dahaki sefer olmasın, bir kere kalsın dediler. Yes, yes kanka ya. Ciddi bizde kalıyorsun. Aynen kanka, ne yapacağız? Keşke daha önceden bilseydik ya. Kanka markete gidip bir şeyler alalım mı? Bilmiyorum ki kanka, alsak mı? Bilmiyorum. Anneme söyleyelim. Tamam hadi gel. Para da alalım. Benim cüzdanım burada. Kardeşimden sakladım. Yoksa kardeşim alıyordu. Hı. Anne biz markete gidip bir şeyler alabilir miyiz? Kızım saat geç oldu. Anne geç olmadı. Saat daha 8. Lütfen. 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 Tamam kızım tamam. Tamam hadi alalım. Hadi. Kanka ne alalım? Kanka bilmiyorum. Bir sürü şey var. Hepsi çok güzel kanka. Çok güzel değil mi? Yakıştı mı bana? Çok yakıştı. Ne alalım? Kanka şunlardan alalım mı? Oyuncak seçelim. Tamam. Tamam. Yeşil senin olsun. İlk sana verelim. Turuncu da benim. Aç bakalım. <gasps> Ay kaç kere açtık. Ya. Neyse tamam. Kanka bir tane poşet alalım bari de. Hah buradaymış.
İçine. Şimdi cips alalım bir kere. Gece yeriz. Aynen kanka, cips alalım. Başka, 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 başka. Buldum. Şundan alalım. İki tane, hatta bayağı alalım. Yeriz. Şundan alalım. Kanka neylisin alalım? Kanka bence mavi. Tamam, alalım. Başka alacak bir şeyimiz var mı? Kanka burası da çok küçük bir marketmiş ya. Aynen. Alacak bir şey de yok ki. Öbür markete gidelim mi? Yok yok, gerek yok, o kadar da değil. Şunları da alalım. Tamam, başka ne alalım kanka? Kanka başka da bir şey. Öbür markete gidelim bence de. Çünkü burası çok küçük. Duymasınlar. <laughs> Biz hemen ödeyelim. Tamam hadi gel gidelim. Kanka ne alalım? Kanka burada da aynı şeyler var. <laughs> Biz mal mıyız? Yok canım. Ne alalım? Bilmiyorum ki ya. Şey. Pizza. Pizza alalım mı? Alalım. Ama yeni bir market poşeti almak gerek. Aynen. Buna sığmıyor ama. Çıkart. Şöyle yapsak. Aynen bence olur. Başka ne alalım? Şu Creel'dan alalım mı? Aynen. Portakal suyu alalım bir tane. İçeriz gece. Kanka bu kadar alalım bence. Aynen. Ay. Hemen karttan üf. Alınmıyor. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, biz artık eve gidiyoruz. Evet, biz eve geldik. Aynen geldik. Şimdi bir şeyler yapacağız ama ne yapacağımızı bilmiyorum. İki tane maske olsaydık bakım yapardık. Ya da birbirimize makyaj yapabiliriz. Aynen. İlk önce şunları mutfağa koyalım ve sonra bir şeyler yaparız. Aynen, oyun da oynarız. Şunu da şöyle koyalım iki dakika. Kardeşim uyuyor. Yoksa uyanırsa bizi çok kötü yapar. Vay oynak. Bir de arkadaşlar.
Evet, biraz oturalım. Evet arkadaşlar, biraz akşam olsun. Ondan sonra biz yemek yapacağız. Şimdilik görüşürüz. Evet, şimdi biz bir şeyler yapmaya karar verdik. Şu an saat 10 oldu. Bir şeyler yapmaya karar verdik. İki tane şey çıkaracağız. Bardak ilk öncelikle. Şunu içeyim ya. Evet. Şimdi portakal suyu içeceğiz. İlk önce portakal suyularımızı koyacağız. Benimki aile, onunki de böyle bir değişik bir renk. Bu var ama bunu gece yapacağız. Aynen. Bunu böyle koyalım. Pizza aldık. Bunu da atalım. Böyle iki tane şekerimiz var. Bunu da sonra yiyeceğiz. Böyle cipsimiz var. Bunları da buraya koyalım. Sonra yiyeceğiz. Böyle bir gazozumuz var. Böyle bir şey. Burada böyle donutlarımız var. Bunları da yiyeceğiz. Ay. Bu da böyle bunun şey. Evet, oyuncaklarımızı göstermedik arkadaşlar. Ben bir şey deneyeceğim. Evet, içeri geçip bir şey deneyeceğiz. Mesela diyelim bunu çıkardık. Bunda ne açılacak çok merak ettim. <gasps> Arkadaşlar çok güzel değil mi? Çok güzel. Arkadaşımın da böyle bir şey var. Onunki de çok güzel oyuncak. Ama şimdi yemeğe de geri dönelim. Evet, şimdi bunu balkonda yiyeceğiz ama. Evet. Şöyle. Evet. Birbirine tabak hazırlayacağız. İlk öncelikle böyle bir şey. Onunki de bu şekil. Sonra şekerlerimiz var. Bu şekilde. Sonra cipsimiz var. Cipsimizi de alacağız. Başka meyve sularımız var. Meyve sularımızı da alalım. İstersen bu senin olsun. Aynen, bu senin olsun. Bu benim olsun. Evet, şimdi balkona geçiyoruz. Ay, yanlışlıkla bir şey oldu arkadaşlar.
Evet. Böyle geçelim. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey açıldı. Kusura bakmayın. Cips yiyeceğiz. Bu şekilde cipsimiz de var. Evet arkadaşlar, biz yiyip geliyoruz. Aynen. Evet arkadaşlar, biz şu an şekerlerimizi yiyoruz. Şekerimizin tadı çok güzel. Yiyelim. Evet, biz şu an yedik yemeklerimizi. Şu an gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar pijamalarımızı giyeceğiz. Benim bir tane pijamam olduğu için ona da artık bir şeyler vereceğim. Şöyle koyalım. Ve şimdi benim adıma gideceğiz. Benim bir tane pijamam olduğu için ben kendime bu pijamayı alacağım. Ona da artık pijamaya benzeyen bir şey vereceğim. Mesela bu pijamaya benziyor arkadaşlar. Çok tatlı olmadık mı? Biz şunu bir deneyelim. Evet, de çok tatlı oldu. Bu olsun bence. Onunkini de şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi birbirimize makyaj yapacağız. İlk şeyden başlayalım bence. Ay, ayrılmıyor arkadaşlar, ayrılmıyor. Evet, ilk önce şeyle başlıyoruz. Kremle. Yüzümüze krem süreceğiz. Şimdi allık. Allık süreceğim. Azıcık daha allık. Evet, bitti allığımız. Şimdi biraz çok belli olmasın diye biraz ruj süreceğiz. Bu şekilde çok güzel. Ve çok makyajımız yok. Birazcık da şöyle parfüm. Birazcık da şöyle göz farı falan. Evet, çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu arada öbür videomda da şey gelecek. Bir gün boyunca markette kalmak videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın diyorum. Evet, şimdi slime oynayacağız. Slime. Ay. Çok güzel değil mi arkadaşlar slime'lar? Şimdi oynayacağız.
Çok güzel ses çıkarıyor arkadaşlar. Yes. Evet arkadaşlar, şu an saat kaç biliyor musunuz? Tam tamına 1. Biz sonra uyuyacağız. Ama daha yapacağımız şeyler de var. Ben ona maske yapacağım. Evet, şimdi arkadaşlar bunları yerine koyup maske yapalım. Ay. Az daha üstümüze batıyordu. Evet, anam. Evet arkadaşlar, çok güzel olmadı mı? Maske yaptım. Şimdi o da bana yapacak. Evet arkadaşlar, bu arada kedimizin adı Mia. Kedimin adı Mia. Bilmeyenler için. Böyle topu var Mia'nın. Öyle oynuyor. Şöyle Mia'yı koyalım. Şimdi bana maske yapacağız arkadaşlar. Maske yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok güzel olmadı mı? Ya bence çok güzel oldu. Evet, şimdi benim maskemi de çıkardık ve şimdi artık uyuma zamanı. Çünkü saat çok geç oldu arkadaşlar. Yarın çok güzel bir gün. O yüzden artık uyuyacağız arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Görüşürüz.